Bunu niye yapıyorsun ha? Beni dinlemelisin. Dinle beni. Bana dön ve beni iyice dinle. Beni dinle.
Yerinde yerleri.
Hay aksi. Zaman sınırı.
on üç dakika.
Amirim, federallerin dedektifi geldi.
Bir baş belasının işime burnunu sokması eksikti.
Ajandana işlemiştim John. Evine de mesaj gönderdim.
Evle ilgili tüm belgeleri tara. Komşuları ve akrabaları ne biliyormuş öğren.
Komşular ve akrabalar.
Dinle bak John.
Fletch, adama kahve ver, sonra da ona benim sayemde ekmeğini nasıl kazandığını anlat.
Kahve.
Lanet olsun, beni bekleyin.
Evet! Başardık. Tanrı'ya şükür yere indik. Evet.
Selam vermeniz gerekmiyor. Ama dinlemenizi öneririm çünkü Pentagon sizin hakkınızda onun sözlerini dinleyecek. Evet, söz senin Charlie.
Teşekkürler. Merhaba. MiG benzerleri olarak F beşler ve A dörtlerle çalışacağız. Pek çoğunuzun bildiği gibi F beşler MiG yirmi sekizlerin hız ağırlık oranına sahip değil. Ayrıca...
Aa, affedersiniz, yardım edebilir miyim?
Jerry Maguire. Ee, sizin ofisinizde çalışıyorum. Ben giriş bölümündeyim.
Kim olduğunuzu biliyorum. Dorothy Boyd. Muhasebedensiniz. Şu yan tarafı açık olan bölmede oturuyorsunuz. Albert Einstein'ın posterinin hemen önünde.
İyi hafızanız var.
Ne dedin sen? Ne dedin yani komik diş ne?
Ben derdim. Komik diş, komik yağmur adam.
Yağmur adam.
Evet.
Yağmur adam mı derdi?
Evet, komik yağmur adam.
Raymond diyemediğim için Rain Man yani Yağmur Adam mı derdin?
Evet. Komik Yağmur Adam.
Sen.
Sizden bir yanıt bekliyoruz. Yüzbaşı kırmızı kodu emretti çünkü bunu ona siz söylediniz değil mi?
İtiraz ediyorum.
İşler kötüye gidince bu çocukları feda ettiniz.
Sayın Yargıç. Sayın Yargıç Daniel Kape.
Sahte bir transfer emri imzaladınız ve tutanak defterlerini değiştirdiniz.
Sayın Yargıç. Sayın Yargıç.
Doktoru yalana zorladınız. Albay Jessup, kırmızı kod emrini siz mi verdiniz?
Cevaplamak zorunda değilsiniz.
Cevap vereceğim. Cevap mı istiyorsunuz?
Bence bunu hak ediyorum.